bir Ekim itibariyle iş dışı buluşmalar etkinliğiniz başlıyor. Çok önemli bir proje.
Evet.
Hem Kahramanmaraş'ın hem Kahramanmaraş iş dünyasının yakından ilgilendiren bir proje.
Hı hı.
Bununla ilgili de bilgi alabilir miyiz hazır yakalamışken sizi?
Ee, peki yani bu bugün burada sürpriz oldu aslında. İlk defa burada bahsediyoruz bu konudan. Ee, altyapı çalışmaları hazırlandı. Davetler bugünden itibaren, hatta daha doğrusu pazartesinden itibaren dağıtılmaya başlayacak. Fakat e, bu özellikle Kahramanmaraş adına çok önemsediğimiz bir konu. Özellikle Ticaret Sanayi Odamızın bu konudaki destekleri ve e, girişimleriyle bugüne geldi. Biz de aynı şekilde dedik ki sadece bugünün e, iş adamları, iş insanları değil, aynı zamanda e, genç ve kadın girişimciler de bu işin içerisinde olsun. Onlar da bu işe e, emek versinler, onlar da birbirlerini tanısınlar diye iş dışı buluşmaları adı altında bir toplantı, görüşme organize ettik. Bu daha çok network'ümüzü geliştirmek, birbirimize olan bağlarımızı artırmak ve birbirimize olan iletişimimizi güçlendirmek adına yapılmış bir organizasyon.
Evet. Samimi bir ortam düşünüyorsunuz galiba. Böyle herkesin...
Evet, samimi bir ortam düşünüyoruz.
Aynen.
Kesinlikle öyle. Yani herkesin birbiriyle samimi, yani tüm belki de sıfatlarından arınmış şekilde işte sen ne yapıyorsun, ben ne yapıyorum, biz nasıl bir ortak noktada buluşabiliriz noktasında gelip tanışacağı, konuşacağı, sohbet edeceği ve sonuç olarak da Kahramanmaraş'ın çok ciddi faydalanabileceği bir ortam oluşturmayı umuyoruz.